Kaan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemiyle yine sizlerle birlikteyiz. Galatasaray bugün Süper Lig'de evinde Pendikspor'u ağırlayacak. Karşılaşma öncesi son detayları konuşacağız. Ee, İlkay Gündoğan konusunu konuşacağız. Ve şunu da söyleyeyim, maç esnasında G S T V'de doksan dakika programında olacağım. Maç esnasında eğer işte maçı izlemeyecek olan varsa aranızda G S T V'de doksan dakika programına beklerim. Burada da anonsumuzu yapalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın diyelim ve hemen hızlıca başlayalım. Pendikspor maçı Galatasaray için son altı karşılaşma dedik. Evet, sadece Galatasaray için değil, Pendikspor için de çok kritik anlam taşıyor. Pendikspor'un bu karşılaşmadan alacağı bir galibiyet Pendikspor'u küme düşme hattından çıkarabilecek potansiyelde. O yüzden hani herkes böyle kolay bir karşılaşma vesaire diyor dışarıda ama ben bu karşılaşmanın Alanyaspor maçına göre daha zor olacağını düşünüyorum. Ki evindeki maçlara baktığımız zaman Galatasaray'ın daha böyle az tempolu bir farklı galibiyet, birkaç istisna hariç hep böyle bir oyun profili izleniyor oyuncular tarafından. Şimdi bakıyorsunuz bir de Pendikspor'un hücum hattına. Emeka Eze'ler, Erencan Yardımcılar, Mehmet Yamlar, Halil Akbunarlar, yani çok iyi derecede böyle gol silahları var Pendikspor'un. Umut Nayir'i de unutmayalım bu arada, yani en tehlikeli isimlerin başlarında bence e, Umut Nayir geliyor. Hücum hattı evet çok iyi ama savunmaya baktığınız zaman bir o kadar da savunması zayıf. E, eski Beşiktaşlı Wellington var orada ama Wellington e, bu karşılaşmada cezalı olduğu için oynayamıyor. Bakıyorsunuz Alparslan var Galatasaray'da bir dönem forma giyen. Ee, böyle bir anda kilit açılıp bol gollü bir karşılaşmaya dönebilir ama zor geçeceğini de düşünüyorum ben bu karşılaşmanın. Peki şimdi Galatasaray nasıl bir on bir ile çıkar? Öncelikle şimdi Hakim Ziyech bu karşılaşmada on bir olur. Onu buradan hani söyleyeyim, Galatasaray'da Hakim Ziyech vakti geçtiğimiz karşılaşmada attığı golü ve oyuna girdikten sonra nasıl bir değişim yarattığını hepiniz gördünüz. E şimdi Kerem Aktürkoğlu da formsuz. E Barış Alper Yılmaz sol kanada geçince müthiş bir performans gösterdi ve deneme haftalarını bir yandan geçti Galatasaray. Yani son virajda olduğu için Galatasaray bu karşılaşmada, yani teknik direktör Okan Buruk en net on bir ile çıkacaktır. Sadece böyle netlik dışı, yani geçtiğimiz karşılaşmada kötü bir oyun sergileyen belki Serge Aurier olur mu? Olabilir. Ama ilk on bir, yani çıkmasını beklediğimiz on bir şu şekilde.
Kalede Muslera, sağda Kaan Ayhan, stoper ikilisi Nelson Abdülkerim, solda Derrick Köhn, e, orta saha ikilisi Demirbay Torreira, sağda Hakim Ziyech, solda e, Kerem Aktürkoğlu diyecektim yanlışlıkla. Solda Barış Alper Yılmaz, e, forvet arkası Dries Mertens, forvet Mauro Icardi. Şimdi burada hangi değişiklikler olabilir? Yani bu saydığım on birin üzerine nasıl değişiklikler olabilir onu söyleyeyim. bir. Serge Aurier çıkabilir sağ bekte. iki. Davinson Sanchez artık on bire döner mi ama hoca hazır böyle tutmuşken e, Abdülkerim Nelson ikilisini pek bozmasını beklemiyorum ama bir anda Davinson çıkarsa da şaşırmam. Bir de Kerem Demirbay son dönemde formsuz. Kerem Demirbay'ın yerine eğer oldu ki sağ bekte oynamadı bir Kaan Ayhan ya da bir Berkan Kutlu, bu tip hamleler olur mu? Yani bu saydığım hani üç noktada değişiklik olabilir ama onun dışında çıkmasını beklediğim on bir Muslera, Kaan, Nelson Abdülkerim, Derrick Köhn, Kerem Torreira, Ziyech, Mertens, Barış Alper Yılmaz ve Mauro Icardi. Yani bu on biri bekliyorum Galatasaray'dan. Karşılaşmayla alakalı hani artık konuşacaklarımız bu şekilde. Sizler de yorumlara hani hangi on birin çıkmasını beklersiniz ve nasıl bir skor bekliyorsunuz? Skor tahminlerinizi yorumlara alalım. Geçelim hemen gündemin böyle en sıcak konusuna. İlkay Gündoğan. Aslında bu konu biraz soğudu ama hani sürekli alttan alttan yeniymiş gibi ısıtıyorlar. İlkay Gündoğan'la alakalı Kasım ayında ilk olarak işte Burhan Can Terzi görüşme haberini vermişti. Ardından ben de sizlere İlkay Gündoğan'ın çocukluk arkadaşı ve aynı menajerlik şirketinde bulunan bir ismin direkt olarak söylediklerini aktarmıştım. Özel haber olarak aktarmıştım bir de bunu size. Ne demişti kendisi? Ee, İlkay Gündoğan Galatasaray'a gelmeye okey. Maaş konusunda fedakarlık yapmaya hazır. Barcelona'yı halledin. İlkay Gündoğan Galatasaray'a tamam. O günden bugüne gelişmeler oldu mu? İlkay Gündoğan Barcelona'da mutsuz dedik. Aradığı ortamı bulamadı dedik. Peki dediler ki hani e, neden o zaman Barcelona'ya gitti? Bununla alakalı da yine aynı kaynaktan İlkay'ın bir Real Madrid Barcelona yani bir La Liga son bir hedefi vardı Galatasaray'a gelmeden önce. Bunu da tamamladı artık. Orada macera bitti. Real Madrid olsaydı Real Madrid'e gidecekti. Şimdi artık hani İlkay'ın Galatasaraylılığından tekrar da bir bahsedelim. Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı aldığı tarih, yani yıl dönümünde onun e, nikah yapan bir isim İlkay Gündoğan. Öyle de Galatasaraylı. Hatta bu konuyla alakalı Burhan Can Terzi ile güçlerimizi birleştirip bu kanalda bir canlı yayın yapmıştık. Duruyor, onu da seyredebilirsiniz.
Tekrar geri dönelim hemen konumuza. Ben İlkay Gündoğan'la alakalı şu an Barcelona cephesi halledildiği sürece bir pürüz çıkacağını düşünmüyorum. İlkay sözünden dönmezse, bu arada Atletico Madrid'le alakalı iddialar var. Ben şu an hala İlkay Galatasaray konusuna okeyim. Önümüzdeki günlerde, bu arada yine bu konuyla alakalı hani seri araştırmalara girdim. Önümüzdeki günlerde daha net, daha detaylı bilgiler vereceğim. En son yabancı basında İlkay'ın Barcelona'dan ayrılmak istediğine dair haberler çıkmaya başladı. Süreç tam Galatasaray'ın istediği gibi ilerliyor. Maaş konusuna gelelim. İlkay Gündoğan şu anda net dokuz milyon euro alıyor Barcelona'dan. Galatasaray'a gelirse beş milyon euro civarı bir rakama okey. Burada artık İlkay'ın Galatasaraylılığı konuşacak. Yine altını çizerek söylüyorum. İlkay Gündoğan'la zaten Kasım ayında görüşüldü. İlkay Gündoğan Galatasaray'a gelmeye okey. Galatasaray ile Barcelona arasında pazarlıklar başlayacak. Muhtemelen seçim sonrası olur. Ben bu kanaldan size e, aktarırım son durumu. İlkay Galatasaray kavuşması adına aradaki şu an tek engel Barcelona. Barcelona bonserviste bir zorluk çıkartmadığı sürece ben bu transfer adına olumsuz herhangi bir şey görmüyorum. Yerli yabancı konusu, onun da hemen altını çizelim. İlkay Galatasaray'a gelirse yerli statüsünde oynayacak çünkü milli takım tercihini iki bin on beşteki kural çıkmadan önce yaptı. İlkay Türk statüsünde. Bakalım önümüzdeki aylarda bununla alakalı ne yaşanacak? Konuşacaklarımız bu şekilde. Pendikspor maçını konuştuk. İlkay Gündoğan konusunu konuştuk. Ee, İlkay'la alakalı yorumlarınızı da zaten bekliyorum. Yani çoğunuzun zaten İlkay'a hayır demeyeceğini de biliyorum. Pendikspor maçı skor tahminlerinizi de yazarsınız. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.